Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Selamun aleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Bizler çok iyiyiz. Çok şükür sağlığımız, saatimiz yerinde. Bugün hafta sonu yine burası kalabalık. Melemen, salça falan yapıyorlar. Sağ olsun yegenler de geldi. Umut burada. Havanur da burada. Kameramanımız Havanur. Diğer yeğenim de geldi. O da Miraç. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün ağılı temizleyeceğiz arkadaşlar. Bugün ağılı temizleyeceğiz. Şurada taşlar var. Taşları temizleyeceğiz. İçindeki pislikleri temizleyeceğiz. Çıkan hayvan gübresini mısırın içerisine falan dökeceğiz. Bu tarz böyle çalışmalarımız var. Sonra ahırın içini temizleyeceğiz tekrar. Sağda solda kalabalar varsa onları kaldıracağız. Çünkü <coughs> bilmiyorum, diğer videolarda bahsetmiştim size. Bir toprak işlemi olacak.
Bekle bekle dur.
Toprak çekeceğiz. Onun için buranın zeminini şimdi hazırlıyorum. Gübreyi mısıra kullanacağız. Yağmurlama yapıyorum. Mısırda zayıf yerler var. Oraya kullanacağız. Öyle. Şimdiden herkese iyi seyirler.
Sen içine dökeceğiz değil mi?
Öyle ama dökmeyeceğim. <clears throat> Umut.
Dayı sen dök.
He, sen şey oğlum. Taşlı yerleri alma. Böyle misal abra otun içi de otun içine yığma. <clears throat> Hadi ben buraya tekrar sıyır. Hava gel. Şeye gidelim. Mısırın içine doğru gidelim. Bir al da gel hele araba. Hadi. Kapıya da göz kulak ol. Gel buradan Miraç. Gel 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 gel. Mısırlar içine mi? Hadi bakayım, kaldır oradan. Gel. Gel gel gel, ileri doğru gel. Yavaş yavaş gel hadi.
Onu ben yapayım mı?
Dur ben sana göstereyim. Şimdi mısırın üzerinde kalmaması lazım. Niye biliyor musun? Yakar. Şimdi yağmurlama yapıyorum ya. Bu azot. Azot ne yapar mısırın üstünde? Yapraklarını yakar.
Hani biraz daha çok koyacağız ki yağmurlama yapmasın.
Ya böyle mısırın üstüne kalmaması lazım. Ona dikkat edeceğiz ki şey yapmasın, yakmasın. Şimdi suyla buluştuğu vakit eriyecek. Anladın mı?
Anladım.
Arkadaşlar mısırımız iyi oldu. Kendini toparlamaya başladı. Havanur şöyle yavaş güzel bir şekilde mısırı gösterir misin? Gel hadi ileri sür. Hadi ileri sür.
Anladım.
Hadi gel. Mısırların içini çekeceğiz. Dök hadi damper dik. Yani kaldır. Heh, tamam. Hadi gerisin geri çık. Hadi gidelim.
Enes abi ot bak.
Tamam ben onları yaparım. Hadi sen çık. Hadi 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 hadi. Hadi oğlum. Heh. Devam et. Bu ara iyi geniş. Bilsen mi? Şey yapmazlar.
Çalışmaya devam. Umut gel abi. Orayı nasıl alacağım oğlum? Gidelim ama şimdi gidelim. Gel abi. Gel gel burayı da al gel. Gel. Geleceğim oraya bekle. Daha burayı buradayken gel buraya al.
Burayı dağıtayım. Enes abi bu doldu. Enes abi iki el arabasıyla mı gitsek biz?
Diğer el arabasının tekeri patlak ya. Yani zor gidiyor. Gitmez o bizi
Az doldururuz.
uğraştırır.
O zaman Enes abi ben bunu döküm de gelin. Tek başına dökemezsin onu.
Gel. Hadi al da gel.
Bu iyice dolmuş ama ha.
Hadi gel.
Geldim Enes abi. Umut Umut Umut. Çektim. Çekiyor musun?
Miraç.
Dur. Hangi araya serptik? 1, 2, 3. Gel bu araya. Gel hadi. Gel böyle. Buradan dön. Dön böyle. Hadi. Hadi. Çek Umut önden.
Ben ezeceğim bekle. Oh, oh, oh. Buraya mı sepeceksin dayı?
Dur. Arkadaşlar. Mısır'ın burası. Zaten o diğer videoyu izleyenler, Mısır'a yağmurlama yaptık adlı videomuzu izleyenler bilirler, Mısır'ın burası çok zayıfdı. Şimdi kendini toparlamaya başladı. Niye? Aşırı su göllenmeden dolayı bir şey eksikliği olmuştu ya. Kalsiyum muydu? Bakır eksikliği oldu. Şimdi sürekli sürekli kendine geldi. Azotundan daha hızlandıracağız. Bakın şöyle şu tarafa, o tarafa yağmurlama yaptım. İki sefer azot yüklemesi yaptım. Bakın göbeğime gelmeye başladı. Fark ettiniz mi? 4 gün oluyor videoda.
Mısır'a yağmurlama yaptık adlı videomuzda. Bugün sanırım dördüncü gün, 4 mü 5. gün oluyor. Farkı görüyor musunuz? Burası bekledim ki biraz daha şey yapsın, susatsın. Ondan sonra hemen buraya da bir yağmurlama, bir azot ve gübre uygulaması yaptığımız vakit burası da hepsi kavuşur, bir düzen olur vesselam. Şimdi bu tabandan koyunun gübresi bu işi halledecek. Üstten de yaptı mı tamam. Şuralarda da biraz zayıf yerler var. Zayıf yerleri böyle bu şekil destekleme yapacağız.
İyi seyirler arkadaşlar.
Bir dur, mısırları kırma. Bak mısırları kırırsan hep.
Niye? Video çekeceğim. Küreği bırak. Ya küreği al. Ya niye? Olmadan çarptım.
Buraları yaptım, çekme. Git o tarafı, kalın yerleri çek. Evet arkadaşlar. Çocuklar Umutgil gittiler. Babası işe gidecekti. Miraç da diğer yegen de kaçtı. Çocuklar yüzmeye geldi. O diğer videoda var çocukların yüzdüğü yer, hatta yüzme videosu da var. O mısır yağmurlama adlı videomuzda. Onda birçok içerik var. Melemen, salça yapımı, işte mısıra yağmurlama, döşeme, domates toplama falan. O videomuzu da izlerseniz seviniriz. Oraya yüzmeye gitti. Şöyle bir mizah aklıma geldi. Hani sosyal medyada var ya arkadaşlar. Diye ha, okumazsanız işte böyle sürünürsünüz diye. Kim işte para sayarken, kimi tarlada, işte kimi pancar sökerken, kimi buğday biçerken vesaire birçok işte videoda kullanılmış bir ses. Şimdi benim aklıma da o geldi. Okumazsanız işte böyle kendi işinizi kurar, hedeflerinizin, misyonunuzun, vizyonunuzun ve hayallerinizin peşinden hevesli, umutlu, ümitli bir şekilde işinizi severek aynen bu şekilde gidersiniz. Ağılın altı da süpürlenir mi hiç? Temizlendiği neyine yetmiyor? Aynen, ağılın altı süpürlenmez. Yani sade süpürlenmeyle kalmaz ki. Videoyu izleyin, devamını göreceksiniz. Yani sade süpürlenmeyle olur mu? Sonuçta o hayvan da yani gerek yok hayvan. Keşke biz de hayvanlar gibi olabilseydik, değil mi? Doğaya böyle poşeti, plastiki, hortumu, işte teli, ipi, böyle şehirden gelip o ıslak mendillerimizi pikniğe gittiğimiz yerde ıslak mendillerimizi, poşetlerimizi, kağıtlarımızı o yaptığımız tavuğun tabağını, onun plastiğini, onun harcını vesairesini, o lüks ıslak mendillerimizi keşke doğaya bırakmasak, değil mi? Keşke biz de hayvanlar gibi olabilsek. Ama maalesef işte olamıyoruz. Birçok pisliği bırakıyoruz.
Anlamadım, ne dedin?
Sen hiç kimse sana yardım etmedi mi?
Hiç kimse bana yardım etmedi mi?
Evet.
Sen yardıma mı geldin Emine?
Evet.
He?
Evet.
Teşekkür ederim. Seni kocaman seviyorum. Çok da öpüyorum. Tamam mı?
Tamam.
Bal Emi.
Hı.
Emi bal.
Emi bal.
<laughs> Az kaldı arkadaşlar. Şunlar çok az kaldı. Bir el arabası daha kaldı. Onları da temizledikten sonra şuraya bir su bağlayacağım. Devam çalışmaya. Alaç! Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel oğlum. Gel. Alaç. Gel. Arkadaşlar az önce köpekler bir boğuşma boğuştu. Tabi bilinçli değil. Karşıda sürü var. İki tane davar var karşıda. Buradan Alaç'ınla Sultan hababam etti. Gittiler havlayarak. Neyse köpekler de bu başa doğru çok gelmişti. Kavakların oraya doğru. Katil nasıl bir şey yapıysa tasmanın gitti mi o demirin orasını eğmiş. Vurmuş vura vura, demek ki havluydu, ben ses veriydim bir şey yok bir şey yok oğlum diye. Ha babam etti. La onu niye kırdın orasını? Aha senin sopan burada. Koy onu oraya. Katil de buradan nasıl babam etti gittiyse karşıya. Şimdi 3 tane birinin elinde, 2 tane bir de vardı, 2 tane de bir de vardı. Neydi? 3, 5, 7 tane köpek. O 3 tanesini oğlan tutuydu, o onun değil. Demek ki getirmiş boğuşturamıyor ya da ne yapırsa artık. Şimdi katile gel diyem yanaşmıyor bana. Uzak kaçıyor. Katile gel diyem. Baktı ki sürüde enikler vardı. Yani daha yeni bir yaşında, 1,5 yaşında köpekler vardı. Onlar genç. Eke vardı. Gözüne kestirdi. Ya gider gitmez katil buna bir göğüs koydu. İt sırtının üstüne düştü. Boğazına bindi. La oğlum bırak bırakmıyor, bırak bırakmıyor. Oradan alaç geldi. Alaç görmeniz lazımdı var ya, nasıl sallıyor alaç. Nasıl sallıyor alaç. Neyse gittim hemen tasmasından tuttum. Katil bırak oğlum, bir iki salladım böyle. Öbür köpek altından kurtuldu. Kuyruğu altına aldı. Ha babam. Sürüyü mürüyü daha kim neydi? Bıraktı. Vın. Döndü öbür köpeğe. Tasmadan tutuyan beni çekiyor. Tutamıyorum. İyi bir şey saldı yine ha. Kabadaylığını yaptı. Mekanın sahibi biziz. Siz sadece refakatçilerisiniz dedi yani. Ama öyle de yani. Buraların mekanın sahibi biziz. Onlar gelip geçici, refakatçi onlar.
Al bakalım sana bu kutsal mesleği devredeyim. Tamam mı? Güzelce. Çok sıkma koyunu. O zaten kendi otlar, anladın? Sadece şurada salatalığa bırakmayacaksın geri. Oradan da sebzeye. Onlar kendi otlar dönerler. Kendini kölgede muhafaza etmeye çalış. Çok güneşte durma. Misal gelip burada durabilirsin. Ha, ağacın gölgesinde oturabilirsin. Bağlaç kurabile buraya otur. Onlar gezerler. Onlar sürekli otlarlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz ağıl tertemiz oldu. İkinci aşamaya geçtik. İkinci aşama dezenfektan aşaması. Yani yanmış, sönmüş, hayatımızın birçok noktasında kullandığımız kireç tertemiz. Şimdi dezenfektan aşamasındayız. Hadi baş kenarı bir oğlum. Aslanım benim. Evet dostlar. Şimdi ağılımız tertemiz. Ama gördünüz mü, tertemiz oldu. Çok da güzel oldu. Fatih, sen burada yat.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da yine sonuna gelmekte bulunuyoruz. Her zamanki gibi çok şükür. Koyunla açıyoruz videomuzu, koyunla kapatıyoruz. Çünkü bizim işimiz bu. Önceliğimiz bu. Şu an neredeyiz? Burası taze ektiğimiz kornişon salatalık. Bu tarafta sınırda sebze. Bu karşıdan girdik. Arayı otluya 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 geldik abi. Şimdi buradan da böyle çıkıp gideceğiz. Biraz da burada elma yiyeceğiz. Zeytun maşallah subhanallah sürünün önünü çekiyor. Son bir haftadır bunu fark ettim arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Böyle lider bir ruhluğu var. Öncülüğü var. Üstünlüğü var. Lider üstünlüğü var zeytunda. Böyle bir dar araya ya da bir yola falan düştüğümüzde zeytun hemen öne düşüyor. Sürünün önünü çekiyor. Yaklaşık burası boyu bir 80 metre, 80 metredir sürünün önünde otluya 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 zeytun şey yapıyor. Sürünün önünü çekiyor, geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir fikirleriniz, görüşleriniz, önerileriniz varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şöyle video çek, şunun videosunu çek. Bu tarz işte burayı çek, şunu göster bize diye videolarınız, düşünceleriniz, fikirleriniz olursa yorumlarda belirtin. Yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın, hoşça kalın.